Arkadaşlar bir an video dur, don, durdu da o yüzden tekrar başlatıyorum. Ee, minik şöyle. Bir saniye. Elime şey yapacağım çünkü olmuyor, gösteremiyorum tam. Minik karpuzlar, minik sinir karpuzlar, minik minik sinir sinir minik donatlarıyız arkadaşlar. Buraya koyalım. Mesela bu yer. Mesela bu yer, bu yer ne? Şöyle koyalım. Tam bir piknik oldu. Piknik. Ah. Unutuyordum. Bu köpüşü giysin. Bunu, ay bunu, bunun, bunun köpeği olacağım, bunu gösteriyorum. Bunun köpeği olur arkadaşlar. Şöyle yakında dursun. Top ise burada. Tamam. Böyle oldu arkadaşlar. Burada oturan bir kız var. Öyle buradan çiçekleri kopar, kopartıp bir ip işte her neyse yapıştıran, yani yapıştırmış ve iki tane çiçekli taç yapan kız, iki tane marshmallow pişiren, yani yakın her neyse yapan kızlar, bir tane şarkı söyleyen gitar, yani bir tane gitarla şarkı söyleyen adam ve onu dinleyen kadın, onun da oyn ve bu kadın da köpeği, yani oynayan köpeği hem bununla oynuyor hem bununla oynuyor. Burada ise bir tane kız simli çilek yiyor. Burada ise böyle oturmuş köpeğini seviyor veya tutuyor, işte ısırmış bir şey yapmasın ya. Ve arkadaşlar burada olan donut'un aynısı burada da var. Ve arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Mesela aynı şeylerden var. Yani eğer bu donut'u buraya koyuyorsa, ay yanlış almışım. Eğer bu donut'u buraya koyuyorsan bunu niye yapıyorsun? Bu donut'u eğer yapıyorsan bunu niye koyuyorsun buraya mantıken? Veya bu bu çiçekleri yapıyorsan mesela yani koyuyoruz, koyuyorsan buraya mesela burada çiçek var, birkaç tane daha vardır illaki. Bunu niye yapıyorsun? Veya veya e, nerede? Ha, burada. Buzlu ve içecekleri burada gösteriyorsan niye bunu göz yapıyorsun? Bunu yapıyorsan, bunu yapıyorsan niye bu var? Veya bunu yapıyorsan niye bu var yani? Yani anladım belki şimdi. Aynı şeylerden koymuşlar. Ne alaka şimdi bunları bir, bunu yiyince belki bunu yemeyecekler. Yani. Neyse anlatmaya devam edeyim ben en iyisi. <laughs> Benim beynim yandı. Benim zaten boşuna. Ya.
Gelmiyor. Burada ise kö- e, köpeğini tutan veya yani saldırmasın ya da ne bileyim havlamasın diye sev tutan bir kadın veya seviyor işte. Burada ise iki kişi arkadaş olsun arkadaşlar. E, karavanın içinden buzları ve çiçekleri getiren bir tane adam ve mey e, tatlı galiba arkadaşlar. Sana bakalım şöyle bir. Tatlı ya. Evet, tatlıları getiren bir kadın. Burada ise oturup oyuncağıyla veya hayvanıyla ilgilenen bir tane kadın. Burada ise bunun ne olduğunu anlamadım. Büyük bir ihtimal bir tane çanta mı gidecekmiş? Her neyse bir şeyin üstüne oturup selam veren bir adam. Burada ise oturup dinlenen bir kadın. Burada ise yiyecekler falan var. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, zil tuşuna basarsanız arkadaşlar bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.